Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hakkında hiçbir bilgi sahibi olmadığım bir oyun oynuyoruz. Tung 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 tung. Hadi başlayalım. Güzelce bir yatağımızı topladık diye düşünüyorum abi. Sen var ya, bu adam bana çekmiş. Şöyle aynadan da bir tipimize cam çatladı. Güzel oğlum, ben bu oyun... Ne oluyor oğlum lan, bir konuşma yapacaksın, bu kadar korkutma adamı. Şu bardağı alırım, senin ağzının üstüne geçiririm. Nereye gidiyoruz biz? Niye fenerle banyoya giriyoruz? Bu ev tanıdık geliyor bir yerden. Bu ev bir yerden tanıdık geliyor. Hayır, düşündüğün şey olmasın. Ben bu evin lavabosunda ne yapmam gerekiyor hocam? Selamünaleyküm. Bu nasıl bir gardırop lan? <laughs> Oğlum kim, hangi mimara yaptırdınız bunu? Ya bizim bir tanıdık vardı, ben iş ayarlamaya çalışıyorum. Aracı olup parayı kırmaya çalışıyorum. Genelde gelirdik, dolapları açardık, hiçbir şey yok. Burada da bir şey yok. Aa, açabiliyoruz lan. Nereye gidiyor? O ne lan? Oğlum lan, şu çekirge sesleri niye bir anda başlamak üzere programlandı? Nereye gidiyorum ben? Yürüyemiyorum. Nereye takıldım ben? La ilerlesene. Süpermarket mi? Süpermarket simülatör. Süpermarket simülatörü korkunç halim bu. Feneri açmam galiba. Bu ne lan? Çık çık mı? Birazdan konuşmaya başlayacaksın herhalde. Feneri aç ha. Ne oğlum, niye ilerlemiyorsun? Suriye sınırı değil mi bura? Hızlı bir şekilde geçemiyor muyum? Çayır çimen demeden buradan atlayıp zıplayıp geçmem mi lazım? Yok. Bak size kafa göz dalarım. Önce yemek mi yemem lazım? Yoksa PlayStation'da PES 2013'te Ronaldo'yu orta sahadan mı çakmam lazım? Lan oğlum her zaman şu bulaşıkları niye yıkamıyorsunuz? 5 dakikada mı? 5 dakikada mı? Cif Ultra Max'le mi yıkadım? 5 dakika sonra diyor, gerçekten 5 dakika bekleyeceğim. <laughs> Ya oğlum. Bitti mi? Gidebilir miyiz? Süpermarket. Beni bekle. Bu kadar yavaş olmasam mı? Bir de baston vereyim eline. Abi bu çekirgeler gerçekten mi ya? Oyun bildiğin bana bir hanımefendi gibi bulaşıkları yıkamamı söyledi. Ne oluyor? O ses neydi hocam? Ananı avradını oru. Ben niye yere bakıyorum lan? Her korktuğunda yere mi bakıyorsun? Heh. Gidebilir miyiz? Oğlum bu oyun böyle başlamaması lazımdı. Bu oyun mutlu bir oyun değil miydi? Eğlenceli bir oyun değil miydi? Metin emmi! Metin emmi, seni gördüğüme o kadar sevindim ki. Seni çok seviyorum lan. Niye bilmiyorum ama gerçekten mükemmel bir insansın sen. Metin emmi nerede? Sen bacanağı mısın? Bacana... Ne bacanak ne? Şimdi buradan güzel bir alışveriş yapacağım. Öncelikle az önce yalan söyledim. Bulaşıklarımı yıkamadım. Hepsini kırdım. Yenilerini alacağım. Ne yapıyorsun lan? Hırsız abi, hırsız. Güzel kışkırttım bence. Elektrik hesabı.
Bu müzik biraz fazla bize. Ne yapacağımı bilmem. Bunlar nasıl sosisler? Mösyö lan bu sosisler. Aa, başlıyoruz galiba. Ses azaldığına göre. Yok, azalmamış, başlamıyoruz. Aa, elimizde var, elimizde var. Elimizde var. Şu müzik bitip bitip başlamayacak değil mi? Kapat şu müziği, açmayacaksın değil mi? Güzel. Bu şey. Ben bu adamı öldürürüm. Ben bu adamı öldürürüm abi. Lan oğlum yeter lan, ben niye şu an... Ya bulmaca oyunumda mıyız? Puzzle mı çözmem lazım he? Sen niye etrafına öyle bakıyorsun? Sen tedirgin birine benziyorsun ha. Dayı sen hiç mi kontrol etmeyeceksin dükkanını? Alo. Aa buldum, bu. Buldum buldum oğlum, farklı olan şey benimdir. Sen değilsin. Bak sesini bir tık tonuna yansıtacaksın. Kasa. Böyle olmaz bak. Bir tık. Kasa! Görüyor musun? Ay. Hey. <laughs> Biz niye böyle selamlaşıyoruz lan? Selamun aleyküm diyeceksin oğlum. Aleyküm selam diyeceksin. Listen to items there. El Veşni el Teşekkürler. Cansın lan sen. Ben kaçan zi, eve giden zi. Şu adama da dikkat eden zi. Evet arkadaşlar, Evrim Ağacı'nın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın 1.2 milisaniye hızla döndüğünü bile bilgi bizim işimiz lan. Onun. Muhittin emmi nerede lan? Ne şey, sen gerçi burada çalışıyordun Muhittin emmi. Hayırdır baba, bir sıkıntım var diyor. Az önce ne oldu? Adam nerede? I told you mu? Bana ne yapacağım? Bana ne yapacaksın? Söyle bir daha. Bazen buradan kaybolurlar, mutlu bir şekilde ayrılırlar. Kamera seni görmedi. Kameralar beni mi görmedi? Ya biz niye yarım saat boyunca sohbet ediyoruz? I know, understand me. Sen kovalamayacaksın değil mi? Mübarek domuz gibi nefes almazsan oğlum vücudun büyüyor küçülüyor. Nasıl nefes alıyorsa. Neyse. Benim hafiften buradan gitmem lazım. Seviyorum dostlar. Şerefsiz niye böyle saçma sapan şakalar yapıyor? YouTube videosu mu çekiyorsunuz lan? Aç şu kapıyı. Oğlum harbi... Ne oluyor? Ah! Arkadaşlar bak, korktuğunuz zaman arkadaşlar güzel bir müzik söylüyorsunuz. Korkudan kaçıyorsunuz. Ne oluyor orada ne? O ne? Dinozor mu o? Dinozor mu o? T-Rex. T-Rex. T-Rex kemiği buldum. Zengin oldum. Zengin oldum. T-Rex kemiği. Dead mi? Muhittin emmi? Oğlum. Bu ne la? Ne yapıyorsun oğlum? Deli misin ya sen? Baba niye beni uyandırdın? Baba güzel bir rüya görüyordun. Niye beni uyandırdın? Tamam, kahve almıştım. Alışveriş yapmıştım. O kadar uğraştım. Kötü bir rüya gördüm. Bir an panikledim. <laughs> <coughs> Öldürmeyeceksin değil mi? Baba. Baba niye takım elbiseyle <laughs> başımda duruyorsun? Baba ne yaptın? Suya atladın ha. <laughs> Hint okyanusunda ama. Arkadaşlar siz siz olun. Bir oyunu öğrenmeden girmeyin. Bu da size ders olsun. <laughs> Ya dünyanın en saçma oyununu oynadık. Dünyanın en saçma. Aşağıda kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi Allah'a emanet, bay bay.